Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir su falı duru görü açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünü kolektif niyet alıyorum. Kim izliyorsa onun hayrına, niyetine olmasını diliyorum arkadaşlar. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Hadi bakalım şöyle genel bir açılım yapacağım arkadaşlar. Kolektifin adına öncelikle böyle aşk hayatı yazalım. Aşktaki durumlarınız çıksın dostlarım. Para, kariyer yazalım. İş hayatınız. Bir de genel durum ekliyorum. Genel durum hane yazıyorum arkadaşlarım. Eviniz, haneniz yansısın. Şöyle kolektif adına sizler de niyet edin. İçinizden her şeyi düşünün arkadaşlar. Kolektif adına niyet aldım. Bakalım. Şöyle dostlarım yazdım. İçinizden ne geçerse suyun enerjisi yansısın arkadaşlar. Şekerden de ısırıyorum. Tek bir şey niyet edin. Aklınızdan geçsin. Bakalım şöyle yanımda da kartlarım var arkadaşlar. Şöyle en son yorumlayacağım sizlerin adına. Ben buradan niyet ediyorum. En çok ne çıkarsa önceliğinizde. Bakalım arka arkaya geldi arkadaşlar. Şöyle en son bunu da size yorumlayacağım dostlarım. Şuradan suyun enerjisi yansısın arkadaşlar. Ne varsa sizlere de görünsün. Ben çok net bir geyik görüyorum arkadaşlar. Geyik de şanstır, kuvvetlenmedir, güçtür. Sanki bir şeylere böyle ahdetmişsiniz. Bu duygusal özellikle hani size yapılan belki haksızlıklar olabilir. İlahi dengeyi de verir. Geyiğiniz çok güzel ve net çıktı arkadaşlarım. Böyle direkt boynuzları kıvrım kıvrım. Yani sanki birileri sizin canınızı yakmış ama tekrar sanki bir şeyler önünüze düşecek, göreceksiniz arkadaşlar. İletişimle alakalı bir yoğunluk var. K harfi gördüm arkadaşlar. Böyle ismin içerisinde, adında ya da soyadında A harfi olan bir insanın sanki böyle direkt görüşme ve haberleşmeye açık olduğunuzu gösteriyor ama biraz böyle sizi izliyor olabilir arkadaşlar. Böyle stoklama, takipte kalma gibi bir takım durumları da gösteriyor arkadaşlar. Böyle göz rengi, bal rengi gibi böyle elaya çalan bir insan gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle ikilemde kalacaksınız. Bir görüşme ya da tekrar bir haberleşmeye açıksınız arkadaşlar. Huzursuz ve endişeli çıkmış dostlarım bu insan şu anda. Böyle aslan, yay, koç burcu olabilir.
Biraz stresli bir insana benziyor arkadaşlarım. Birinin işte bir yeniliği olacak. İşle alakalı. Yarım kalmış bir düzen var arkadaşlar. Burada hane sanki böyle oturmamış yerine işle alakalı bir değişiklik olacak gibi gözüküyor dostlarım. Yarım çünkü bir ay şekliniz var. Çok dua etmişsiniz bu aralar. Sanki dualarınız da kabul olacak arkadaşlar. İçinizde sürekli böyle bir şüphe, sanki birileri böyle aklınızı karıştırıyor olabilir. Ya da düşündüğünüz insanın çevresindeki insanlar daha böyle sanki karmaşık, biraz aklına girmeye çalışan kişiler var gibi hissediyorum dostlarım. Çok net bir yolunuz gözüküyor aslında ama bir şeye karar vereceksiniz. Sanki beklemede olduğunuz bir durum çıkmış dostlarım burada. Yolunuzun içerisinde de R harfi görünüyor. Bir insandan haber, ondan sonrasında sanki böyle yola çıkacak gibi gözüküyorsunuz dostlarım. Bu yola ani bir kararla çıkabilirsiniz. Yalnız böyle bıçak şekli de var arkadaşlar. Bir şeyleri böyle hem keseyim atayım yani bitireyim diyorsunuz. Bir tarafınız böyle ağır basıyor. Arada kaldığınız durumlar var. Sanki uzun süredir beklediğiniz bir durum içerisinde gözüküyorsunuz. Böyle çünkü beklemeye çekilmişsiniz. Kendinize bir zaman biçtiğinizi hissediyorum. Yani şu zamanda bekleyeyim, bu saatten sonra yoluma bakacağım dediğiniz konular olabilir arkadaşlarım. Çünkü çok keskin ve biraz da böyle yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir arkadaşlarım. Çünkü bıçak biraz tartışmayı da verir. Gerginlikleri de gösterir arkadaşlar. Özellikle böyle yakın çevrenizde, aile içerisinde bir takım gerginlikler yaşanabilir. Özellikle şu 10 güne çok dikkat edin dostlarım. Aklınız biraz bu yönde, hani böyle sanki iyi niyetiniz gözüküyor ama sanki sizi yanlış anlaşacaklar gibi hissettirdi bana. Parasal bir denge veriyor arkadaşlar maddi konuda. Ağustos'tan beklediğiniz bir para olabilir. Elinize geçecek arkadaşlar. Yani böyle kıvrık bir 8 sayısı görüyorum ya da 8'li bir tarihte parayla ilgili bir gelişme söz konusu. Ve sizin adınıza da güzel ve hayırlı. Hani böyle hiç yoktan beklenmedik bir para da olabilir arkadaşlar. Bir akış veriyor. Çünkü çok da güçlü veriyor. Yani iç sesinizde bu aralar kuvvetli hissettiğiniz çoğu şey olacak gibi görünüyor.
Bir insanın böyle su kenarı, deniz kenarı bir bağlantısı görünüyor ama yani böyle arkasında yük çıkmış dostlarım. Sanki böyle haneyle ilgili bir taşınma, değişiklik bekliyorsanız deniz kenarı bağlantılı bir yer var. M harfi çıkmış arkadaşlarım. Birinin yolu yönü değişecek direkt. Şurada bir Mevlana'ya benzettim ama duadır arkadaşlar. Bir konuda gerçekten hani bir dua alabilirsiniz ya da bu aralar böyle rüyalarınıza da girebilir arkadaşlar. Aynı Mevlana gibi gördüm. Bir de korunuyorsunuz. Yapılan bir şeyler size etki göstermiyor olabilir. Yani belki anlık, belki hani böyle hissedersiniz bazı şeyler öncesinde ama bu sıra korunuyor olabilirsiniz arkadaşlar. U'lu ü'lü bir harf var. Sanki birisi de uğraşmış hanenizle alakalı. Zarar vermiş bir insan görünüyor. İki insanın karşılıklı bir görüşmesi gözüküyor. Oturup böyle uzun bir konuşma olacak arkadaşlar. Bu insan biraz korkuyor ama sanki size yaklaşımında, tavrınızda bir korku var. Yani bir şeyleri açıklamak istiyor ama yanlış da anlayacağınız durumlar ya da sorgulamalarınızdan korkuyor gibi. Zor bir karakter ama böyle kova olabilir arkadaşlarım, yengeç olabilir. Zor bir karaktere benziyor çünkü. Bu aralar dostlarım sanki midenizde bir sıkıntı, bağırsak, mide, özellikle biraz enfeksiyonel durumlara açıksınız. Sağlığa dikkat edin. Özellikle böyle erkek izleyicilerin biraz daha erkek ya da erkek hastanız olabilir arkadaşlar. Bunu hissettiriyor. Bir değişimin eşiğindesiniz. Sanki böyle bir karar alıp kökten bir şekilde bir değişime gireceksiniz arkadaşlar. Kendiniz için gözüküyor ama bu yani düşünceleriniz sanki akışınız değişmeye başlayacak. Ama sizin için çok olumlu ve hayırlı. Yani bu değişim olması gereken, sanki zaman ertelenmiş yedili bir vade var. Ama bu gerçekleşecek arkadaşlar ve sizin bütün iş hayatınız sanki böyle aile hayatınızda bir denge oturmaya başlayacak. Şüpheye düşeceğiniz bir konu var burada. Yalan, yani böyle güvensizlik görünüyor arkadaşlar. Sanki bir yüzleşme ya da birinin yalanını çıkartma durumunuz söz konusu olacak. Ama zaten bazı şeyleri hissediyorsunuz bu dönem içerisinde arkadaşlar. Önünüze de düşebilir. Üstüne de gideceksiniz arkadaşlarım. Ama çok böyle kafanız dolu çıkmış. Yani aşırı bir yoğunluk var bu aralar.
İki farklı yere de davet alıyorsunuz. Birisinde böyle bir kalabalığınız var arkadaşlar. Gireceksiniz ama böyle aileyle ilgili bir meseleyi de sanki halledeceksiniz. Diğeri biraz daha böyle eğlence, sanki bir nişan, belki bir düğün olabilir arkadaşlarım. Bir yere böyle gireceğiniz bir ortam görünüyor. Gayet de güzel çıkmış. Böyle bir imza atıyorsunuz. Sanki bir yazı bekliyorsunuz. Resmi bir yer arkadaşlarım. İçerisinde böyle E, L harfi olan bir yerle bağlantı kuruyorsunuz. İmzanızı atıyorsunuz arkadaşlar. Sanki başvuru yaptığınız ya da beklemede olduğunuz bir konu diyebilirim. Ama imzaya ya da netleşmeye gidiyor arkadaşlar. Burada bir insanın böyle hanesi sürekli inişli ve çıkışlı, yani sanki böyle bir takım bir şeyleri böyle geride bırakmaya çalışan bir insan gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama arkasında sürekli bir engele takılıyor. Yani bitirmek istediği bir konu var ya da evle alakalı çözemediği bir durum diyebilirim. Bırakmak isteyecek ama şu an içerisinde sanki bir şeyler kafasında daha net ve oturmuş. Yani önüne bir sebep çıkabilir ya da kafasındaki o düşünceleri netleştirecek, bitirecek arkadaşlar. Bir çocuk sorunuyla ilgili bir durumda çıkabilir. Çocukla alakalı bir hanede sanki böyle bir gerilim yaşanacak gibi gözüküyor dostlarım. Şimdi burada anahtar verdi arkadaşlar. Bu sizin için açılacak her türlü kapıları ve özellikle önümüzdeki arkadaşlar süreçte çözüm odaklısınız. Önemli kararlar olabilir. Olumlu yönde gözüküyor arkadaşlar. Bir şans verme. Belki bir satış işi de olabilir. Bu gayet net. Şurada iletişim. Kuramadığınız bir insan olabilir. Ya da haber beklediğiniz bir durumla alakalı arkadaşlar. Önünüzdeki endişeler, engeller kalkıyor ama biraz dedikodu. Kardeşler arasında bir huzursuzluk. Bir de gebelik haberi olabilir arkadaşlarım. Çünkü bir huzursuzluk var. Bu da dağılacak gibi. Şurada bir erkek figürü var arkadaşlar. Bakın sanki böyle karamsar, bu düşünceli. Yani bu erkek figürü aslında böyle sizi düşünen bir insanı da temsil eder. Ya da hani arada bir yanlış anlaşılma, bir konunun tekrar gündeme geleceğini, aslında bu insanın da size adım atmak istediğini ya da bir teklifle karşılaşacağınızı gösteriyor dostlarım. Güzel haberler umarım sizlerle olsun. İletişim numaram videonun altında arkadaşlar. Yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Beğenen elleriniz dert görmesin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.